Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine ne kadar düşkün olduğunu biliyorsunuz. Hem dünyada onlara şefkat gösterir, hem de ahirette onların sıkıntıya düşmesinden mahzun olur, müteessir olurdu. Yani üzülürdü. İstemezdi ki ümmetinden bir kişi başına bir olay, bir sıkıntı gelsin ve kötü bir şeyle karşı karşıya kalsın. Ve sürekli ümmeti için dua eden bir nebiden, bir Resul'den bahsediyoruz. Yine kendisi ümmetine o kadar çok düşkündü ki onların cehennem azabıyla karşı karşıya kalmasından dolayı hep korkar ve çekinirdi. Ve yine o öyle ümmetine düşkündü ki baba şefkatiyle onları ikaz eder, onları uyarır, onları kötülükten alıkoyar, hayra çağırırdı. Neden baba şefkatiyle diyorum? Çünkü bir baba kendi çocuğu için başına bir şey gelmesin diye çok mücadele eder ve onun için mücadele etme konusunda, şefkat konusunda, merhamet konusunda var gücünü kullanır. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın da durumu böyleydi. Hatta bir hadis-i şerifte der ki Aleyhisselatü Vesselam, hiç şüphesiz ben size bir babanın evladına yaptığı şefkat durumu gibiyim. Yani bir baba evlatlarına olan durumu nasıldır? Şefkatlidir, merhametlidir. Başlarına kötü bir şey gelmesini istemez. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da böyleydi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bazı zamanlarda kendi ümmeti için öyle dua ederdi ki kardeşler, Allah'ım ümmetimi koru, Allah'ım ümmetime acı derdi. Ki bu sözlerin üzerine bazı rivayetlerde Cibril geliyor ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a üzüldüğü şey konusunda onun kalbine su serper misali, ey Muhammed, şüphesiz ki Allah Azze ve Celle seni hoşnut edecektir demiştir. Çünkü Rabbimiz Cibril'i göndermiştir. Cibril de ona ümmeti hakkında hoşnut olacağını bildirmiştir. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın durumu budur. Belki diyebilirsiniz, peki Resulullah'ın ümmeti kimdi ki? Resulullah'ın bizatihi ümmeti vardı, bir de ümmeti davet vardır. Yani sonradan gelen bütün insanlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olmak için birer adaydır kardeşler. Aleyhisselatü Vesselam kendisinden sonra kendisini ona nispet eden bütün herkes için üzülürdü. Üzülürdü. Onun için Rabbine sürekli dua ederdi. Rabbi de ona bu konuda bazı vaatlerde bulunurdu. Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sözü vardı ki bu da gerçekten çok önemlidir. Ben hediye edilmiş bir rahmetim. Ben hediye edilmiş bir rahmetim. Düşünün, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yaşarken kızının ölümünü gördü, torunu kucağında vefat etti ama onlara sadece merhamet gösterdi, sadece gözyaşı döktü ve dedi ki biz Rabbimizi gazaplandıracak bir söz söylemeyiz dedi. Ama merhametinden dolayı gözyaşı döktü. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kendi çevresindeki ümmetine o kadar şefkatli davranıyordu ki, ashabına o kadar şefkatli davranıyordu ki bir defasında Hasan radıyallahu anh onun sırtına çıkıyor. Bu yüzden de secdeyi uzatıyor rahmet peygamberi. Ve selam verince dönüyor, ashabından özür diliyor. Bakın, hem çocuğa merhamet ediyor, hem ashaba merhamet ediyor. Şefkat gösteriyor. Özür dilerim sizden diyor. Çünkü diyor torunum sırtıma çıktı da kafamı kaldıramadım diyor. Yani onları uzun süre secdede tuttuğu için onlardan özür diliyor. İşte böyle bir rahmet peygamberi.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.